Cahil Köpekler'in yedinci sezonunun sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Arendt Bora Ercan ve arkadaşım Shouldn't Nalçakar. Orta çağdan hallice gündemler yaşadığımız <laughs> şu günlerde yine karşınızdayız. Hocam isim babamız katastrofizm.
Vallahi helal olsun ya. Çok yaratıcıymış, çok hoşuma gitti. Bir de uzun zamandır duymadığım için belki de hani uzun zamandır program da yapmıyoruz ya, onun da verdiği bir coşkuyla güldüm.
İngilizceyle harman. Kendine farklı bir açıdan bakmış oldun.
Ama Döldar, Döldar ismi benim üzerime çok ya- yapıştı. Genelde Döldar diyorlar bana bu arada. Arkadaşlar da sağ olsunlar.
Senin de korkun buydu. Onu söylediğim gün öyle demiştin değil mi? <laughs> Üstüme yapışacak bir.
<laughs> Ya desinler be abi, ne yapalım valla.
Desinler, değişemem.
Canları sağ olsun. Yeter ki katıl üyesi olsun. O artık direkt.
Aa bak iyi hatırlattın.
<laughs>
Ben yine onu not almayı unutmuşum. Arkadaşlar lütfen kanalımıza katılın. Kara cahiller sarı cahile doğru bir ilerlesin. Arkayı dörtlesin. Bronz cahilimiz var mesela. Çok güzel bronz cahil üyeliğimiz. otuz beş liradan başlayan.
Yeni, yeni geldi ablam.
<laughs> Yepyeni. Farkınızı gösterebilirsiniz. Yani kara cahil art aracı.
on beş liraya artık şey yok, sakız yok hocam ya.
Ben de kendimden, ben de kendimden çok sıkıldım. Kapatacağım kara cahili, öyle söyleyeyim. Bugün sen döldar dedin. Konumuz, e, dölle ilgili hocam.
<laughs>
<laughs> Şey geldi biliyorsun, bahar geldi.
Doğru.
Bahar gelince bütün doğadaki döl oranı artıyor. Aşırı derecede bir döl salınımı gerçekleşiyor. Senin de bildiğin üzere.
Hocam maalesef ya. Ben bahardan nefret ediyorum hocam. Bunu belki daha önce konuşmuşuzdur.
Zaten senin tip de bahardan nefret eden bir tip yani böyle hani, <laughs> hani görsem uzaktan derim ki bu bahardan nefret ediyordur kesin derim.
<laughs> Ya iş... Yaz oldu mu hava çok sıcak abi, evde oturalım. Hani bugün çıkmayalım. Havada çok güneş var. Kışın zaten evde oturalım. Sonbahar zaten işte böyle aman depresyonda havalar soğuyordu hafiftendi falan filan, gene çıkmıyorsun. Abi bu bahar var ya, bu çok yılışık bir mevsim bahar ve doğanın kıçı başı ayrı oynuyor adeta baktığın zaman.
Çok.
Ağaçlar çiçek açıyor, böyle hayvanlar işte uykudan uyanıyor bilmem ne. Bütün canlılar alemi kiş kovalıyor. Böyle bir mevsim.
Abi döl saçılıyor diyorum yani. Döl, mesela alerji dediğin olay bahar alerjisi nedir abi?
Dö-
Döle alerjisi var insanların. Ağaç dölüne, işte polene, çiçeğin dölüne.
Doğru. Deniz Göktaş'ın da şeyinde öyle diyordu yani, Deniz Göktaş da gösterisinde diyordu. Bitkiler aleminin mizojenisti miyim diyordu, öyle bir şey diyordu. Yani bitkiler attırdığı için sürekli diyor ben alerji oluyorum diyor.
Ha.
Hani bitkiler aleminde muhafazakar olarak biliniyordum diyordu, hatta öyle bir şeyi vardı.
Ha.
Hocam ve artık
Evet bak çok doğru. Deniz Göktaş'a da buradan selam olsun.
evet.
Haftaya geliyor An- Ankara'ya.
Evet. Abi bütün canlılar böyle, Allah'ım ya Rabbim. Böcek la böcek. Allah'ım böceğisin yani. Sen de toprağın üstüne çıkmayı ver be kardeşim yani.
Herkes yılışmaya yer arıyor. Hani o kışın ciddiyeti, işte yapmazsam böyle soğuktan öleceğim bir takım öncelikleri unutturuyor.
Kesinlikle.
Ve böyle sanki hayat yaşamaya değermiş gibi hissettiriyor. Çok, çok yanıltıcı hisler bunlar gerçekten.
<laughs>
Hani hayat öyle bir şey değil.
Ee,
Sadece bir ay falan yani süren bir organizasyon. Boş yere kendinizi yükseltmeyin demek istiyorum ben baharı görüp.
ya bir de mesela son yıllarda bir terim çıktı biliyorsun işte şey. Hayatı kaçırma korkusu ya da Ezgi Emel taklidi yapayım. Fear e, neydi? Missing. Fear out.
Fear of missing out.
Fear of missing out, pardon.
<laughs> Aynen.
Tam da yapamadım. <laughs>
Ezgi Emel <chuckles> gibi kimse olamaz.
Eee, fear, feeling missing out of fe- feeling. Of, İngilizcem yetmedi. <laughs>
Shouldn't Nalçakar diyorum sana o zaman.
Şunun da alçak oğlu. <laughs> Neyse, bu hayatı kaçırma korkusu hocam bende mesela hiç yok, tamam ya.
Evet.
Şöyle normal diğer üç mevsimde Instagram'a giriyorum mesela yazın. Lavuğun teki sörfe gitmiş, tamam mı?
Evet.
Ha, val mal diyorum buna, tamam mı? İşte denize gitmişler mesela, vay gerizekalılar diyorum. O parayla e, eğleneceğini çok daha iyi faaliyetler yapabilir falan. Herkesi aşağılıyorum. Kış zaten hani kar storiesi falan atanlara direkt yani puha de gülüyorum evde, bunlar nasıl insanlar falan diye. Ama abi baharda bir şey var. Gerçekten baharda bir hayatı kaçırma korkusu o zaman geliyor. O zaman görüyorum işte insanlar bir festival etmişler. Lan diyorum biz mal gibi oturuyoruz evde, bak millet takılıyor dışarıda falan filan.
<chuckles> Evet.
Sanki doğa böyle bahar aylarında ete kemiğe bürünüyor ve kula kulağıma dışarı çık, dışarı çık, karı kız kovala, işte bak gerizekalı millet ne güzel takılıyor, sen burada mal mal otur anca falan diye.
Dışarı çık. Evet. Evet ya.
Bahar mevsimi böyle bir...
Aynen öyle. Bahar mevsimi zorba diyebilir miyiz abi? Yani insanları ya evde oturmak isteyen düzgün, işinde gücünde insanları zorbalıyor yani.
Tabii ya.
Mesela adamın işi var, çalışmak zorunda, eksi bir kotta çalışıyor. Dışarıda güneş <laughs> falan.
<laughs> Güneşi böyle yapmak gerçekten.
<laughs> Gelsene çok güzel. <laughs> O re ya adam orada mutsuzluktan ölüyor.
Ya.
Ben bugün gerçekten mutsuzluktan öldüm ya evde. Hani bugün evden çıkmayayım dedim işte, evde takılayım, bir şeyler yapayım falan.
<laughs>
Dışarısı <laughs> falan böyle. Böyle bir ha ortam var dışarıda ve hani her an göz göze geliyorsun ortamla.
<laughs>
Çok can sıkıcı bir şey yani.
Ya sen koskoca evrenin enerji kaynağısın. Bu ne yavşaklık. Değil mi? Güneş. Böyle bir şey olamaz dediğin gibi ya. Hava hemen ısınır böyle, o bahar şenlikleri falan, böyle vıcık vıcık insanlar.
<unintelligible>
Her diğer üç mevsimde sevgilin yoksa okey. Mesela yazın sevgilin olmaması duruma göre avantaj. Niye? Masraf.
Deniz tatili ister mesela.
Denize...
Sevgili dediğin şey deniz tatili ister.
Aynen.
Sevgilin yoksa git halı sahaya, dön eve, otur yani. <chuckles>
<laughs> Ya orada yazın da halı saha bir güzel olur var ya, bu yeşil şey plastik kokusu böyle insanın içine içine ciğerlerine dolar, çok severim.
<laughs> Evet.
Nisan sonundan Haziran ortasına kadar ben insanlıktan çıktığımı hissediyorum. Yani böyle konsere mi gitsem acaba, ne yalnızım bu baharda falan filan.
Hayat yaşamaya değer gibi bir illüzyona sürüklüyor. Ya bu şeye sebep oluyor. Mesela hemen arkasından yaz geliyor kırk derece. Hani orada bir beziyorsun hayatından ve değilmiş yani. Orada anlıyorsun mesela. Hani dolayısıyla bir illüzyon. Bu illüzyona çok kaptırıp şey gibi abi bahar, uyuşturucu kullanmak gibi yani. Çok affedersin.
Aynen. Yasaklı madde diyelim YouTube.
İnsanı o şekilde bir yükselt. Ya <chuckles> aynen. Madde kullanımı gibi bir şey.
Evet.
Çünkü yükseltiyor seni. Ondan sonra da, eee, düşürüyor. Çok kaptırmamak lazım. Bahar geldiği zaman evde mümkün mertebe perdeleri kapalı bir şekilde oturmak gerekiyor. Asla Instagram'a girmeyin, story izlemeyin.
Kesinlikle.
Instagram'ı bir ay boyunca kapatın, dondurun.
Kesinlikle.
Twitter'a girin. Twitter'da bol bol zaten küfür eder, kötüler.
Twitter'da hiç mevsim falan kimsenin sikinde. <laughs> Twitter bomba gibi devam ediyor hayatına.
<laughs> Herkes <chuckles> Herkes yirmi dört saat mutsuz. <chuckles> Evet, o yüzden
<laughs> Abi bir de şöyle bir tabir var. E, notlarımı almışım. Mesela şey derler. Bu genelde ellisinden sonra azan, dul bayan ve baylar için. İkinci baharını yaşıyor. Hani bildiğin bu yani şey, davranış bozukluğunu güzellemek için uydurulmuş bir tabir yani.
Evet.
Hani ikinci baharını yaşıyor. Hüseyin Te-, Hüseyin amca ikinci baharını yaşıyor. Mutluluğu sekseninden sonra buldu. Biz buna ikinci yılışıklık diyelim isterseniz.
Yani, evet.
Bence daha mantıklı yani ikinci gevşeklik olabilir mesela.
Bir kere hocam çok tehlikeli bir şey ikinci bahar. Yanlışlıkla üredin diyelim. Çocuk büyük sağlıksız doğar. Yani hem kadın hem erkek ileri yaş gebelik, işte erkeğin döl kalitesi düşüyor falan.
Evet.
Yani bunları konuşturmayın. Hani şimdi gerçekten hani ikinci bahar <chuckles> ikinci bahar zorbalanması gereken bir şey.
<laughs> Burada bilim var. Bilim kardeş. <laughs>
Kardeşim sen ne yapıyorsun falan uyarılması lazım insanların. Ama yok işte romantize ediliyor.
Tabii tabii.
Aşktı bilmem neydi falan. Hep bunlar gerçekten bahar mevsiminin çirkeflikleri.
Ya huzur evinde de sevişmeyi ver kardeşim ya. Ne ikinci bahar neymiş?
Huzur bulmaya gitmişsin bir kere. Yani orada <chuckles>
<laughs>
gidip de shibari yapmanın alemi yok yani. <laughs> B D S M'in alemi yok. Bu gençler ne yapacak acaba ya? Şimdiki nesil huzur evinde falan düşünsene hani.
Of, oğlum düşünsene bir sürü tattoo artist huzur evinde <laughs> bağımsız sanatçılar, şeyler, D J'lik şeyi var böyle.
<chuckles>
D J'ler toplanıyor öğretmen evinin bahçesinde orada işte. Düşünsene B K E falan. Yaşlanınca ne olacak işte.
Evet. <chuckles> Genel olarak ben şeyi çok görüyorum bir de baharda. Çok fazla imitasyon deri mont giyiliyor. Yani
Evet, evet ki sen seversin biraz aslında ama
ben seviyorum ama şey çok kötü. Yani serseri cosplay, tamam mı? Herkes böyle bir <chuckles> abi ya falan böyle serseriyiz abi. Hani
şey olur mesela böyle on beş dereceden bir tık üste çıktığı zaman laps şortu çeker bir tane benim hippie kardeşim. Daha, aman bir şey iki gün daha pantolon giyeydin ölürdün. Gerçekten iyi oldu.
İçeride giyseydin falan. <chuckles> İçeride.
<laughs> İçeride ise metro, e, kepsi geldi akıllara tabii. Baharın aslında şöyle bir de yavşaklığı var. Bak, hani hiç çaktırmaz ama sürekli bir yağmur, işte hemen bir sağanak yağar, bir sel olur, bir şey olur falan.
Hı.
İnsanı dışarı çıktığına da pişman eder bir yandan.
Ha, <unintelligible>
Yaz delikanlı gibi mesela kardeşim çıktın mı apışaran, e, piş, pişik olacak.
Yanacak. Pişecek.
Bugün, bugün sana talk pudrası yazdık.
Evet. <chuckles>
Yani sonbaharın şeyi ya kış mesela kardeşim, e, senin bugün donar ben söyleyeyim yani.
Yaz diyor ki evet.
Diyor, çıkacaksan baştan anlaşalım diyor.
Net, net abi.
Bahar böyle bakıyorsun on beş derece gibi, hop bir bakıyorsun sağanak yağışlı beş derece falan.
Be- benim gerçekten mesela bir koli kıyafet çıktı. Geçen arabanın ark- arkasını boşalttım. Baya böyle koliyle yani. Ve bu sadece bahar yüzünden yemin ediyorum yani. Çünkü
Ne giyeceğini bilememek yüzünden.
Evet evet hani durum değişikliği oluyor ya sürekli. Almışım atmışım, almışım atmışım, böyle montum yok diye geziyordum. Bütün montlar arabanın arkasındaymış. Yani böyle bahar yüzünden böyle mont enflasyonu yaşanıyor.
Anladım.
Ya böyle sırtında şeyle gezeceksin hocam. Bayağı böyle bir valizle. İşte her hava koşuluna göre böyle bir
<chuckles> Rezillik kepazeliktir bahar. Ve hani şimdi
kombini kapattırıyor ama, e, başka kombinler giydiriyor. Böyle bir şaka.
<laughs>
<chuckles> Ben mesela hep bahar olan bir yere gitmiştim. Kaliforniya bölgesi Amerika'da. Orası hep yirmi iki yirmi üç derece.
Hmm.
Yani bazen yağmur yağar, bazen sıcak olur falan ama böyle bah- tam baharın tanımı yani oranın hani iklimi. Hocam nasıl bir yaşam olmuş orada biliyor musun? Los Angeles'ta ve San Francisco'da iki büyük şehri. Full evsiz. Full.
Bak aslında
Ya Yani şöyle bir illüzyona girmiş insanlar. Aa işte hava çok güzel. Yani ben dışarıda da yaşasam olur.
<laughs> dışarıda.
Hani çalışmama da gerek yok. Hani hava çok iyi yani, anladın mı? Böyle müthiş bir dışarıda da uyunuyor. Hani ben şu köşede takılırım falan diye. Herkes full abi işi gücü bırakmış. Sokakta yatmaya başlamış. Yani inanılmaz evsiz enflasyon olan bir yer.
<laughs>
Yani bahar bu açıdan da hani çok sıkıntılı bir mevsim. İyi ki kış geliyor ki insanlar kendine çeki düzen verip ev falan tutuyorlar.
Ben biliyorsun geçen sene kışları eksi otuz beş dereceyi gören bir şehirde yaşıyordum. Ve e, işte orada yaşayan bazı Türk kardeşlerimiz de işte taşınmışlar ve orayı övmek istiyorlar, tamam mı?
Evet.
Psikolojik olarak kendilerini rahatlatmak istiyorlar. Yani ne kadar boktan bir yer olduğunun farkına varmamak istiyorlar. Çocuğun teki şey demişti. Abi bak hiç evsiz yok mesela demişti, tamam mı?
<laughs> Ulan nerede yaşayacak zaten evsiz?
<laughs> Yani ev- evsiz varsa da zaten mezardadır artık bu saatten sonra.
Evet.
O geldi aklıma.
Yani kış, kış gerçekten doğal seleksiyonu çalıştırıyor. Bir ev tutacak kadar çalışamıyorsan seni select ediyor. Seni seçtim diyerek vefatını hızlandıran bir <chuckles>
<laughs> Abi de iklim değişikliği falan diyorlar galiba. Değil mi ona işte şeyden şikayet ediyorlar ya abi bahar gelmiyor artık, hani kış ve yaz var falan denmeye başladı mesela. Kış çok uzuyor veya kış olmuyor veya işte hemen yaz oldu hiç bahar olmadı falan. Daha ne istiyorsunuz ya? İşinize gücünüze bakın kardeşim işte.
<chuckles> Değil mi?
Ya gerçekten hiç bahara gerek yok.
Çat diye değişiyor mevsim işte. Aynen, gerek yok yani.
Aynen öyle. Hiç gerek yok.
Bu şey gibi yani, trafik ışıklarında bir dönem sarı ışık vardı mesela, artık yok.
Evet, evet.
Bahar sarı ışık gibi bir şey yani, gerek yok.
<laughs> Kararsız seçmen gibidir.
Elin viteste bekleyeceksin. <chuckles> Aynen, kararsız seçmen gibi tam olarak. Elin viteste, ayağın debriyajda bekleyeceksin. Yeşil yandı mı basacaksın yani. Yoksa kornayı yersin.
Bu kadar çok güzel bir metafordu hocam. Tebrik ederim.
<chuckles>
Bahar gelsin karşı dağa çıkayım. Bahar gelsin.
Hocam Caner adlı bir şahıs bize şöyle demiş. Benim de çok sıkıntılı olduğum bir konu yani uzun süredir. Senin de yavaş yavaş.
Erken boşalma falan demedi Allah. Ha.
<laughs> Saç cehalet midir demiş. Yağlanıyor, kırılıyor, bir ton derdi var, uğraş dur ne gerek var diye de eklemiş.
Çok haklı bir kere. Zaten o kırılması, dökülmesi ayrı bir dert. Ama bence genel olarak zaten hani insanoğlu genel olarak kılsızlaşmaya çalışıyor. Milyonlarca yıldır biz buna çalışıyoruz evrim olarak.
Değil mi? Aynen.
İlk mesela işte üç milyon önceki insanlara baktığın zaman anlıyorsun zaten hani çok fena durumdalarmış yani insanlar.
Çok doğru.
Sonra döküle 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 hani kuyruğu dökmüşüz önce mesela, işte sırt kılları dökülmüş falan filan böyle gidiyoruz ve hani insanın da makbul olan dişi de minimum kıl seviyesine sahip olan canlısı, saçı saymazsak işte niye saçı saymıyoruz?
Tabii.
Zaten sıkıntı bu.
Evet.
Burada bir ikiyüzlülük, burada bir dilenme var hocam. Sen her yerinin kıllarını al, apışaranı tıraş et, sırtına lazer epilasyon yaptır, koltuk altını Aynen.
Brazilian wax bıçak falan, değil mi?
Ve günün sonunda ne oluyor? Ay saçımı şöyle yapayım, ay bilmem ne yapayım. Külliyen bir operasyondur bu.
Saçma.
Küresel güçlerin uydurduğu, insanların parasını alabilmek için dev bir kozmetik sektörü bu. Doğa Kozmetik'e buradan selam olsun. O daha önce bu, bu tarz mevzulara adres vermişti. Demişti böyle böyle bir küresel oyunlar var. Berberinden, kuaföründen, şampuanından, işte saç kremi, yağlayıcı, işte boya, işte Galatasaraylı futbolcu geliyor saçını sarıya boyuyor. Herkes sarıya boyuyor. Saç tamamen insanlığa yakışmıyor artık ve mesela saçı olmayanı da aşağılıyorlar. Kodum kedi deniyor mesela. Böyle bir tabir var.
Mesela evet, deniyor.
Ee...
<chuckles> Bana da diyorlar.
<laughs> İnsan insanı hor görüyor. Ben ilk kez saçımın döküldüğünü fabrikanın güvenlik kamerasında fark etmiştim.
<laughs> Onu ben de fark ettim lan bakkalın güvenlik kamerasında kim lan bu adam diye.
<laughs>
Baktım burası açık, biri var orada der derken benmişim.
Yani bir anda dedim ki aa benim saçım dökülüyormuş. Sonra dedim bu benim hayatımda neyi değiştiriyor? Sadece beni gören insan, beni arkadan gören insanları ilgilendiren bir mevzu. O yüzden dedim ben yoluma devam edeyim bu şekilde. Daha da keşke dökülse de şu berber olayından kurtulsam. Gerçekten üç ülke dört şehirde çeşitli Arap berberlere para vermekten bitap düştüm. Türkiye'deki berberim hariç Ahmet abi.
Hocam ben sana, eee, bitmiş hâlini söyleyeyim onun. Nelerden kurtulduğunu söylüyorsun söylüyorum.
Aha.
Berberden kurtuluyorsun bir kere. Şampuan çok az kullanıyorsun. Şu kadar bir şampuanla f yıkayıp çıkıyorsun. Hani başını yıkamak diye bir şey var ya mesela.
Saç kurutma.
Saç kurutma yok. Evet, öyle bir şey, öyle bir dünyan yok. Saçın bozuk gibi bir derdin yok. Yani mesela dışarı çıkacaksın diyelim. Çok acil dışarı çıkman lazım. Saçımı düzelteyim falan öyle bir hayata girmiyorsun. Öyle bir dünya yok. Senin söylediklerinden de şöyle bir şey çıkardım. Sen o zaman şöyle diyorsun. Saç ilkellik midir?
Tabii canım. Net ilkelliktir yani.
İlkel yani değil mi? Saç, kıl.
Çok, çok ilkel abi.
Kıl ilkel.
Ya kıl ya. Bak şu mesela şu. Bu çıkıyor abi, uzuyor.
İlkel.
Ben ilkel. Bu, bunu da atalım. Ya bir tek bence kaş ve kirpik, onlar da hani teri falan dökmüyor yani.
Evet. Her aynen.
Onlar artık hani hayat veya burun kılları. Canını yerim mesela. Kıl dediğim böyle olur.
Ne yapacaksın lan burun kılını?
Yani e, abi bayağı bakteri falan tutuyor. İşte virüs virüs o şey koruyor yani o anlamda.
Ha, öyle mi?
Fonksiyonu var. Mesela göt <laughs>
Artık. <chuckles>
yani o kadar da değil bir de diyelim. Hakikaten ilkellik yani dediğin gibi ve senin dediğine bir ek yapmak istiyorum. Hani ya berberden kurtulun falan filan.
Pandemi dönemi hatırlarsan mesela berberler kapandı.
Hı. Evet.
Ve ben Litvanya'da kendi kendime saçımı sıfıra vurmaya başladım. Dedim kuş gibi oldum ya.
Çok
Vallahi ne dert kaldı ne tasa kaldı. Dediğin gibi saçı yıkıyorsun, kurutmuyorsun. Hani döküldü mü, yağlandı mı, kötü mü gözüküyor, hiç öyle bir dert yok.
Evet.
Daha sonra ben pandemideyken şeyi hatırladım. Ben aynı kafa rahatlığına bir de askerlikte ulaşmıştım. Ki baktığın zaman aslında askerlik zor bir yer olması lazım.
Hımm. Aynı şey.
Pandeminin de aslında kafamın rahat olmaması gerekiyor. Hani virüsler var, bilmem neler var. Hani mutsuz olmam gereken bir dönemde en huzurlu olduğum dönemi yaşadım.
Hı hı.
O an anladım ki evet, bizim problemimiz saç abi.
Evet. Benim bayağı böyle uzun saçlarım vardı üniversitede. Mesela asla uzun saçlıyken kız arkadaş yapamadım abi. Çünkü yağlı, tamam mı? Böyle <chuckles> İğrenç yağlı saçlarla gezen böyle metalci falan böyle bir otuz birci bir tiptim yani. Sonra bir gün böyle bir aşırı rüzgar çıkmıştı işte İzmir'de. O rüzgarda böyle bu saç dağılıyor mağılıyor sürekli önüme geliyor. Abi eve gittim anında üçe vurdum ve o günden beri asla yani.
Benim yeryüzü görmedi diyorsun.
Evet. <chuckles> Bir daha öyle bir saç <unintelligible> Evet, yani
<laughs> Ey maşallah. Ya zaten bu eski rockçılara falan da baktığın zaman mesela hani bu e, gençliğinde yüzüne bakılmayan tipler abi kırkından sonra bir anda altın gibi değerlendi. Çünkü hepsinin saçı döküldü. İşte Demir Demirkan, işte Ogün Sanlısoy falan hepsi e, şeye kazandı yani piyasada değer kazandı.
Kesinlikle. Evet. Zaten biz metal müzik için söylemiştik hani metal müzik seks yapamayan sinirli adam müziği. Yani adam çok sinirli seks yapamadığı için ve böyle "Aaa, herkes ölsün!"
<laughs>
falan diye böyle şarkı yazıyor. Yani <unintelligible>
Ya Demir Demirkan saçı keser kesmez Sertab Erener'le çıkmaya başladı abi.
Evet.
Bak Pentagram'la gitaristi saç uzundu kesti Sertab Erener.
Ya işte Çok, çok do aşırı doğru tespitler hocam. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Saçınızı keserseniz cinsel ilişkiye girebilirsiniz sevgili metalciler.
<laughs>
Saç yüzünden giremiyorsunuz. Ya uzun saç, kadınlar tiksiniyor. Yağlı yağlı geziyorsunuz. Hiç hoş değil. Ben kendim de deneyimledim. Benim de hakikaten üçe vurdum sevgilim oldu abi. Ben de böyle beş senelik ilk uzun ilişkimi yaşamıştım üniversite yıllarında. Saçımı üçe vurmam sayesinde oldu.
Çok iyi. <laughs> Abi ben bir tek bir insana buradan seslenmek istiyorum. Onu anlayamadım. Çünkü hani saç ektirenleri gördüm. Peruk takanları gördüm. Hani abi Kobra Murat. Biliyorsun kel kendisi. Ama kafasına ölü rakun gibi bir şey yapıştırıyor. Gördün mü sen onun peruğunu çıkardığı? Yani böyle Mortal Kombat karakteri gibi hani bir finishim diyor ve başka bir yüzünü ortaya çıkarıyor. Hayır abi, kel olmaktan utanıyorsan zaten herkes biliyor artık kel olduğunu. Yani kel olmaktan utanmıyorsan onu niye takıyorsun? Hani her şeyin parlağını seviyorsun. Her tarafında allı pullu bir sürü parlak bir şeyler takıyorsun. Kafan da mesela parlak. Onu kullan.
Parlak olabilir değil mi? Evet.
Abi adam ameliyata bile o perukla girdi ya. Yani götü...
<chuckles> Enteresan.
Buradan kendisine sesleniyorum. Amacınız ne Murat Bey, Kobra Bey, lütfen bize ulaşın.
Ben saç olayını şundan çok sevmiyorum bir de hocam. Kimin köylü, kimin söbü olduğunu anlamıyorsun saçta.
<laughs>
Yani
Kafa şekli iyi muha... Bir de bizim berberlerimiz gerçekten çok iyi abi ya. Bak benim Türkiye'deki berberim mesela, benim kafam biraz Halil İşko'yu andırıyor.
Bayağı iyi. Doğru söylüyorsun. İyi gizliyorlar.
Biliyorsun değil mi o çocuğu? Şekil TikTok'taki sürekli tavuk yiyen bir aile var.
Şey mi? Biraz zekâ geriliği var gibi.
Gibi <laughs> olan.
O ya, ka- kafa şeklim onu andırıyor, tamam mı? Böyle biraz şey şöyle.
Şey mi böyle? Ha, anladım.
E, hatta ona makine mühendisleri beni alacak.
Tamam.
Kan mekanizması denir ona. Kan mekanizması deniyor abi. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Eee?
E, kafam biraz kan mekanizması gibi ama bak Türkiye'deki berberim saçımı öyle bir kesiyor ki kafam düz gibi gözüküyor gerçekten.
<chuckles> Ampul gibi. <unintelligible>
Hani burayı çok kısa kesiyor, burayı biraz bırakıyor.
Evet, işte ben tam tam olarak bunu diyorum.
Buradaki Lübnanlı mal direkt normal insan kafası gibi kesiyor. Bir ay sonra benim kafa gene kan olarak çıkıyor yani şey öyle.
İşte tam olarak bunu diyorum. Yani mesela şimdi ben senin kafanın öyle olduğunu asla anlamadım. Anlasam sana ona göre muamele ederdim.
Evet.
Ya bunun kafası kan mekanizması gibiymiş.
Evet.
Demek ki mühendis zihniyetli bir insan falan.
<chuckles>
Hani bunu çok sonra anlayabiliyorum falan ama ilk görüşte olsa hemen anlayacağım. Bir de çok acayip saçlar mesela. Emre Altuğ'un saçını düşünsene böyle. Ama bir kazıyor, <unintelligible> Onun nasıl?
Abi İbrahim Erkal vardı mesela rahmetli.
Ha, onun mesela o o şey, beton dökmüş gibi bir saçı vardı onun değil mi?
Mesela yani e,
Böyle
ve bir de hani insan yanında çekinir yani. Yani öyle bir saç. Gerçekten çok güçlü, hani güçlü bir Türk halk müziğinin güçlü ismi ve güçlü saçı bir insandı yani.
<laughs> Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Ben saç deyince mesela Orhan Gencebay mesela herkesin abi düşünsene o hepsini saçsız düşünelim.
Yani
Ben şeyden Bedük'ten başka Türkiye'de şarkıcı yok.
Bambaşka.
Soner Sarıkabadayı, Bedük, Altay.
<chuckles> Evet. Ya şöyle düşün, şöyle düşün.
Mesela bunlar olduğu gibi.
Askere gidince böyle bir herkes eşitleniyor ya. Hani böyle, eee, rockçısı da bilmem nesi de böyle mühendisi de çobanı da her hepsi üç numara ve böyle hepsinin ne mal olduğu ortada abi.
Evet, evet. Mükemmel.
Yani saç biraz işte bunu gizleyen bir şey yani.
Aynen öyle.
Kimin ne mal olduğunu anlayamıyorsun.
Kesinlikle.
Adam belki köylü, belki söbü, belki, eee, işte seninki gibi neydi o kan kan festivali, kan mekanizması var.
Kan mekanizması.
Belki benim gibi
<laughs>
belki benim gibi stres, ııı, sahibi manyağın teki. Yani böyle anlayamıyorsun saç olduğu zaman. Böyle manyak manyak böyle saçlar yapıldığı zaman böyle bir gizleme hâli gerçekten. O yüzden saça karşıyım.
Kesinlikle. Ya mesela şöyle sor- sana şöyle bir soru sorayım. Natalie Portman sence güzel bir kadın mı?
Eee, saçsız gördüğümüz için değil mi? Evet, saçsız gördüğümüz için abi saçsızken güzel kadın, güzel kadındır.
Tamam.
Saçla baban da güzel olur. Yani o yüzden o yüzden çok doğru bir yere parmak bastın.
Aynen öyle. Yani gördüğün gibi e, mesela Mustafa Sandal'ın klibinde bir hanımefendi oynadı. Onun da kafa üç numaraya vurulmuştu. E, İstersen Dağlar Dağlar Yerinden Oynar diye bir şarkısı vardı. Oradaki klipteki hanımefendi hala unutamıyorum. Diğer kliplerinde oynayan sa- saçlı kadınların hepsini unuttum mesela. Allah'ın saçlıları.
<chuckles> Doğru bak. Ben de şimdi saçsız kadın deyince Sienna O'Connor muydu ne? Öyle bir kadın vardı hatırlıyor musun?
Sarah O'Connor mu?
Sarah O'Connor yok Sarah Connor Terminator ikideki.
O şey Terminator. <laughs>
Sinead O'Connor'muş hatta. Nothing Compares to You diye bir şarkısı vardı. Bilmiyorum hatırlayanlar var mı? Buraya koyarım görselini.
Maalesef bilemedim ben. Hı hı.
Mesela o bayan gerçekten üçe vurarak asker tıraşıyla güzelliğini kanıtlamış bayanlardan bir tanesi. Kendine güvenen, kafatasına güvenen üçe vurur gezer hocam.
<chuckles> Bundan sonra buradan çağrımızdır.
Çok Buradan çağrımızdır.
Ve şey,
Yani, yani sırtınıza epilasyon yaptırırken kafanıza da hep bir iki lazer attırın diyorum. Yani gerçek delikanlıysanız, e, saçları kesersiniz. Aynı düzlemde kozlarımızı paylaşırız.
herkesin malı ortaya çıksın artık, yeter. Nasıl etek tıraşı oluyorsak saçımızı da vuralım geçelim.
<laughs> Kesinlikle abi yani.
Ya umarım oluyoruzdur bu arada değerli dinleyenler yani.
Mesela şöyle bir masraf var saçla ilgili. Hani Türkiye'de gerçekten herkesin çok aşırı derecede mağdur olduğu bir masraf var. Gelin başı.
Of, ağzın bal yesin.
Yani, yani düşünsene abi ya düğün salonuna ödediğin paradan daha fazla para ödediğin bir saç dizaynı mı diyeyim artık. Rezillik, böyle bir utanç tablosu var.
Ve dünyanın en kötü saçı bu arada. Yani onu da söyleyeyim yani.
Evet, bir yandan da. Evet. Hani asla herhangi bir aksiyona giremeyeceğim.
Hani
Mesela öpmeye kalksam bozulur gelini falan. Dans etse bozulur falan.
tabii tabii.
Öyle bir halde. Yani böyle bir şey kavukla gezer gibi geliyor kadın.
<laughs> Aynen, tiyatro ödülü almışçasına.
<chuckles> Ya aynen gerçekten.
Ve bir de mesela onu onu şey ödüyor.
Saçma sapan bir şey.
Mesela damat ödüyor bütün. Ve hadi diyelim gelinin saçını yapıyorsun, tamam mı? Hadi gelin. Gelinin halası, tamam mı? altmış beş yaşındasın teyzem. Sen de fön çektirmeyi ver.
Değil mi? Onlar da şey.
Senin se, yani sen mesela o teyzenin artık saçını üçe vurdurma yaşı geldi.
Gelin de vursun abi baktığın zaman.
Gelin de vursun abi, aynen.
Gelin de vursun çıksın yani. Bir kere gelinin ne olduğunu herkes görmüş olur böylece.
Hani gelin hamamı falan tırış, tırışka yani.
Gerçekten bütün kitle aileye. Birçok anlamda stres ve masraf yani saç sahibi olmak. Mesela ben saçım varken daha stresliydim. Hani döküldü mü, dökülecek mi, kime kestireceğim, oha çok uzamış falan hani böyle o bir saçın şeyi var ya mesela senin şu an öyle. Hani bir ara formu var ya böyle ne uzun ne kısa.
Evet.
Hani biraz daha uzasın ama çok böyle daha vakti var.
Evet. Çirkin.
E, iyice daha çirkinleşiyor yani. O hani o evreyi böyle yani bir türlü mesela şu evrede böyle hani ne yapacağını bir türlü şey yapamıyorsun. Karar veremiyorsun. Bu yana yatır, oradan kalkar buraya yatır.
Zaman ve emek. Bir de abi şöyle bir şey var mesela. Yemeğimden saç çıktı. Adam aşçı. İşte bir de böyle şimdi yeni nesil şekil şükür aşçılar çıktı ya, böyle dövmeli mövmeli kardeşlerim işte böyle şey yani.
Evet. Iıı, evet.
Yani aşçı ama hani başka bir aşın peşinde koşuyorlar onlar gibi geliyor. O arkadaşlarım dövmeli aşçılara selam olsun.
Dövmeli aşçılara selam olsun buradan.
<laughs> Abi o arkadaşlarımız mesela, tamam mı, çok böyle hani inanılmaz yerlere gidiyor, kurslar alıyor, işte eğitimler bilmem ne, böyle son bir defne yaprağı koyuyor yemeğin üstüne falan ama saçlar böyle. Saç dökülüyor veya saç dökülmesin diye bu sefer kafaya işte bandana takıyor.
Değil mi? Her yer
Ben mesela e, bone takıyor.
bone takıyor. Bitti şey.
Mesela bone diye bir şey vardı sırf bu saç yüzünden. Bak sana bir soru sorayım. Senin hayatının en mutlu dönemi hangi yıllardı yaklaşık?
iki bin iki abi.
iki bin bir iki bin iki değil mi? O civar.
iki bin bir iki bin iki aynen o civarlarda.
O sene biz Dünya Kupası'nda oynadık ve herkes saçını Hasan Şaş gibi, Ümit Davala gibi kestirdi.
Hı.
Ülke olarak bir ferahladık o dönem. Hani herkes diyor old like days bilmem ne. Aslında en ülke olarak saçımızın en aza indiği dönemi yaşadık biz o dönem ve o yüzden çok mutluyduk.
Old üç numaradayız. Bu arada benim de iki bin bir iki bin iki gibi saçımı üçe vurdum. Benim de öyleydi yani.
İşte o zaman arar buluruz izini.
Doğru. Doğru.
<laughs>
Karşı dağa Çıkayım belki derdimize.
O zaman arkadaşlar bahara kendinizi kaptırmıyorsunuz. Saçı da üçe vuruyorsunuz ve akıllı oluyorsunuz.
Ve videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Benim saçım şöyle diye saçınızı betimleyin yorumlarda.
Evet.
Ne kaybedersiniz ki?
Mesela.
Katıl üyesi olun.
Katılın, beğenin, üçe vurun ve evden çıkmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kimi pizza, kimin ise hamburger. Karışmam, herkes istediğini yer. Ben çökelekli bir katmer alayım. Seküler sen ol, ben cahil kalayım. Double espresso, white chocolate mocha. İlla kahve içecekler her dakika. Ustam bize oradan iki demli çay. Ben cahilim, seküler az öte kay. Netflix, movie, yabancı diziler. Her bir ırktan millet birbirini yer. Bana yeter bir kara göz Hacivat. Sekülerim sıkıldıysa tweet at. Kimi köpek, kimi kuş, kimi kedi. Kendinden çok hayvanları besledi. Ana baba yüzlerini görmedi. Kurbanda bir koç kestin cahil dedi. Kimi pizza, kimin ise hamburger. Karışmam, herkes istediğini yer. Ben çökelekli bir katmer alayım. Seküler sen ol, ben cahil kalayım. Double espresso, white chocolate mocha. İlla kahve içecekler her dakika. Ustam bize oradan iki demli çay. Ben cahilim, seküler az öte kay.
Netflix, movie, yabancı diziler.